Ses hızını aşıyor, elektrikli bir motora sahip ve çevreci. Geleceğe yön verecek yeni uçak konseptleriyle ilgili göreceğimiz her şeyi gördük diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü henüz sizi Clip Air ile tanıştırmadık. Clip Air, İsviçre Federal Politeknik Enstitüsü tarafından geliştirildi. Hava aracı tasarımı konusunda devrim yaratan projeyle yolcu ve kargo taşımacılığında bir dönüşüm amaçlanıyor. Proje yükün bir ulaşım modundan diğerine kolayca taşınmasına olanak sağlıyor. Clip Air projesi iki temel bileşenden oluşuyor. Birincisi gövde, kokpit ve motorların oluşturduğu uçan bileşen. Diğeri ise kapsüller. Tercihe göre üretilen yolcu ya da kargo kapsülü uçağın gövdesine tutturuluyor. Böylece tek bir uçak birden fazla rolü gerçekleştirebiliyor. Clip Air'in hız ve menzil değerlerinin bugün kullandığımız modern orta ölçekli uçaklarla aynı seviyede olması bekleniyor. Konsepti önemli kılan en önemli özellikse sağlayacağı çok yönlülük. Yan yana 3 kapsülü birden taşıma şansına sahip olması beklenen uçak, aynı zamanda yolcular için binişte yaşanan pek çok soruna da son verecek. Çünkü kapsül yerdeyken yolcular içine rahat bir şekilde yerleşecek. Koridorda sıkışıklıklar yaşanmayacak. Zamanı gelince kapsül, içindeki yolcuları ile uçağa monte edilerek uçuşa hazır hale getirilecek. Böylece yolcuların seyahat öncesi yaşadıkları bazı sıkıntılar da sona erecek. Tasarımcı şirket, her biri 150 yolcu taşıma kapasitesine sahip 3 kapsülü aynı anda uçurabilen bir uçak inşa etme nihai hedefi doğrultusunda kararlı adımlar atmaya devam ediyor. Bu hedefe yürürken endüstride iyi bilinen teknolojiler ve malzemeler kullanılıyor. Clip Air'de alternatif yakıt olarak biyoyakıtların veya sıvı hidrojenin kullanılma olasılığı da araştırılıyor. Şirket bugün için küçük ölçekli bir Clip Air prototipi üzerinde çalışıyor. Prototipin 10 metrelik bir drone şeklinde üretilmesi amaçlanıyor. Böylece modüler havacılığın uzun vadeli görünümüne bakılmaksızın hem bu projeye inanan ve gönül verenlerin hem de havacılık vizyonerlerinin hayal gücünün yakalanabilmesi hedefleniyor.